Terazzo, kumlama ve suni mermer, karo üretiminde kalite ve estetiği bir araya getiren Uluağaç Antalya Karo her mekana uygun dayanıklı ve şık çözümler sunmaktadır. T S E belgeli üretimi ve yenilikçi tasarımlarıyla sektördeki yerini her geçen gün güçlendiren firmanın inşaat endüstrisi ihracat fuarındaki çok özel görüntüleri geliyor şimdi ekranlarınıza.
Uluağaç Antalya Karo, çeyrek asrı aşan deneyimi ve ilk günkü heyecanıyla karo çözümleri sunmaya devam ediyor. Terazzo Karo, kumlama karo, iç ve dış mekan suni mermer çeşitleriyle her mekana estetik ve dayanıklı çözümler sunuyor. Kalite ve fiyat uyumunu ön planda tutarak kenar düzgünlüğü, paketleme ve sevkiyat aşamalarında titizlikle çalışıyor. Bu sayede Uluağaç markası kısa sürede sektörde kendini kanıtlamış ve hızla genişleyen hizmet ağıyla yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerine ulaşıyor. Ev, iş yeri, villa, kafe ve daha pek çok farklı mekana özel tasarlanabilen karo çeşitleriyle zeminlere estetik ve uzun ömürlü bir dokunuş katıyor. Dayanıklı yapısı sayesinde yoğun kullanıma maruz kalan alanlarda bile uzun yıllar boyunca ilk günkü şıklığını koruyor. Son teknoloji makineleri, kalite belgeleri ve uzman ekibiyle ihtiyaçlara uygun anahtar teslim çözümler sunuyor. Müşteri memnuniyetini öncelikli hedef olarak belirleyen Uluağaç Antalya Karo, her projeye özel tasarım ve uygulama hizmetleri de sunarak mekanlarınıza fark katıyor. Özel siparişleri hayata geçirebilecek teknik bilgi, donanım ve kadroya sahip olan Uluağaç Antalya Karo, sektördeki vazgeçilmez yerini korurken en iyi hizmeti sunmaya devam ediyor.